Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Silkroad Online videosu ile birlikteyiz. Bugünkü konumuz PHBot'ta otomatik görevi nasıl yaparız? Otomatik görev SOOK'taki kar taneleri görevini gördüğünüz üzere nasıl yaparız? Yani biz hiç ellemeyeceğiz. Bir defa ayarlayacağız. Ondan sonra hepsini kendisi yapacak. Bir daha uğraşmayacağız. Olur ya, bilgisayar başında olursunuz, olmazsınız, gelemezsiniz, bakamazsınız. Bunu kendisi yapsın, kasayla doldurmasın diyorsanız bu videoyu dikkatlice izleyelim. Umarım sizin için faydası olur. Ben bu şekilde yapıyorum şu an. Şimdi bu karakterimiz, bu çarımız Yavuz Hırsız. 58 job leveli var şu an. Job kasıyorum aynı zamanda. Kendisi 64 level. Bununla size göstereceğim. Diğer çarım kasıyor diğer tarafta. Şimdi hemen fazla sözü uzatmadan kısaca anlatacağım konuyu. Şimdi arkadaşlar PHbot çok güzel bir bottur. Bunu daha önceki videoda söylemiştim. Size göstereceğim olay şu. Aşağı çekelim. Bu siteyi de aşağı çekelim. Aşağı çekelim arkadaşlar. PHbot sitesini giriyorum. Dosya konumu aç. PHBot'tan. Burada Ton, yani PHBot'un kurulduğu sayfaya geldim. Burada Ton olan yere geliyorum. Burada gördüğünüz gibi bütün şehirler var. Tabi burada Alexandria, işte Konstantinopoli, Dohang, Hotan zaten, Jüpiter, Samarkand hepsi var. Bizim için önemli olan hangi şehirdeyiz? Dohang, Shanghai veyahut da Hotan'dayız. 3 şehrimiz var şu an zaten Silkroad Online Türkiye'de. Şimdi biz Hotan üzerinden yapalım. Nasıl yapacağız? Ne yapacağız da otomatik görev yapacak? Hemen arkadaşlar yine geleyim. Burayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar karakterimiz ışınlandığında, şu an ışınlanma retromu çektim. Karakterimiz ışınlandığında tam burada doğuyor. Gördüğünüz üzere Soğuk burada. Buradan hemen denemesen Soğuk'u görüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak Soğuk'u görüyor. Normalde ne yapmamız lazım? Bu kişiyle konuş dediğimiz zaman kar tanesi tıkladığımız zaman kar taneleri, kasadaki kar tanelerini, inventördeki kar tanelerini kırar. Doğduğu yer hiç değişmiyoruz arkadaşlar. Kasamızı da Kasamızda da var zaten 145, 121 bayağı varmış. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen PHBot'ta kasılma alanı kısmına geliyoruz. Buradan oluştur diyoruz. Kayıt diyoruz. Normal script oluşturur gibi. Burada bak görev kısmı kayıt dedim. Görev kısmı var. Görev kısmında görev kodu ekle. İsterseniz buradan görev kodunu eklersiniz. İsterseniz size en yakın görevleri göster dersiniz. Bak burada mücevher ustası Memoji'ye, etkinlik yöneticisi Soğuk, bizim dediğimiz bu kırmızı giyimli bayan, Hotan, ahır sorumlusu Serap. Bizim için önemli olan bu arkadaşlar. Buradan birini seçiyoruz. Önemli değil. Komutu ekle. Şu. Quest etkinlik yöneticisi Soğuk. Bu şekilde bunu alıyorum. Buradan kopyalıyorum. Unutmayın arkadaşlar. Buradan kopyalıyorum. Geliyorum. Biraz önce açtığım Ton dosyasında Hotan şeyi salt okunudur. Kayıt yapamazsınız. Onun için önce bunun salt okununu özelliklerden açıyorsunuz. Salt okununu kaldırıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. İlk sıraya. Ben burada ayrıyeten bak görüyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bak ilk sıra bu. Yani ayrıyeten şimdi PHBot'ta Town'da koşu basmayı ben bir türlü yıllardır kullanıyorum PHBot'u. Bir türlü bulamadım. Eğer siz biliyorsanız şey yapın, yorumlara yazın. Ben de onun çaresini şu şekilde yazdım. Aynı biraz önceki görevdeki gibi sadece orada skill ekleme var. Onu da göstereceğim birazdan. Velhasıl kelam Hotan klasörünün içine Quest etkinlik yöneticisini kopyaladık ya, buraya kopyalıyoruz. Sonra dosyayı kaydedip çıkıyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Diyelim ki biz bunu Dohang'da yapacağız. Veyahut da Jangan'da yapacağız. Arkadaşlar şu R'lere şey yapmayın, o Secret R için. Düşünün. Oraya da ben zaten daha önceden hızlı şey yapmışım. Yapacağımız iş şu. Sonra dosyayı kaydet. Çık. Bu arkadaşlar, başka bir şey yok. Hotan'ı ekledik. Buraya istediğimiz bir sürü şey ekleyebiliriz. Detay çok, teferruat çok ama şimdi bu videoda bu konulara girmeyeceğim. Hızlıca sadece görev için çekiyorum bu videoyu. Anlamadığınız yer olursa yorumlar kısmına yazarsınız, ben cevaplarım. Daha sonra arkadaşlar ne yapacak? Çanımız burada. Hotan script'i yaptık. Bir ışınlandıktan sonra onu görecek o. Size göstereceğim şey. Hemen başlatayım. Ha, koşuyu. Koşuyu da nasıl yapıyoruz? Koşu basmayı. Eğer sizde de o sorun varsa yine kayıt diyoruz. Burada ne diyoruz? Burada skill vardır. Beceri kullan bak altta. Beceri kullan. Hangi beceriyi kullanmak istiyorsanız burada işte hız.
Çim aşırı akım, çim aşırı hız, işte buradaki şeyi böyle buraya geliyor. Buradan kopyalayıp oraya ekliyorsunuz. Olay bu. Burada bir sürü şey var. Dediğim gibi detay çok. Hemen denemesini yapalım arkadaşlar. Hotanı yaptık. Fazla karıştırmak istemiyorum. Hotanı yaptık. Sonra bir ışınlandıktan sonra bunu görecek. Şimdi denemesini yapalım. Botu başlatıyorum. Bot başladı arkadaşlar. Bak görüyorsunuz hemen girdi kar tanesi toplaması. Bak burada açık inventory. Yine girer. İkinci defada yapar olur. Girer. Bu 4 defa girecek öyle. Bak bir sürü kırdı. Kırdı. Inventory boss'ta yine alt ama önemli değil. Zaten çark kastıktan sonra geldikten sonra bu inventory boş olacak. Onun için sıkıntı olmaz. Sıkıntı olursa da bir dahaki sefer yapar. Arkadaşlar topladı, bastı. Bak yukarıdakileri bastı. Görüyorsunuz, bunu da anlatacağım. Bunları bastı. Bunu da bastı. Bunu da bastı. Gidiyor. Botu durdur. Şimdi arkadaşlar olay bu kısma kadar anlaşıldı ise ne yaptı? Ben bu kırdırdığım kar tanelerinden MP çıktı, HP çıktı, işte balonlar çıktı, gereksiz şeyler, işte Super Scroll çıktı, gereksiz şeyler. Bunları ben bu şekilde ayarladığım için yaptım bunu. Yoksa mesela Berserk, işte koşu, Bertafrona'da var. İşte daha Study, Lucky, saldırı oranı. Bunları siz isteğinize göre. Evet arkadaşlar, burası önemli. Şimdi geldim. Güncelleme, plan çalışması tamamlandı. Burada rehber. Geldik buraya arkadaşlar. Etkinlik ödülleri önemli benim için. Buradan geldim. Kolayca buradan size gösteriyorum. Tabii siz kırdıktan sonra da yapabilirsiniz. Ne yaptım? Toplama filtresine ben dedim ki Super Scroll yazılışına da buradan baktım. Arkadaşlar buradan gösteriyorum size. Bunu bilenler zaten direkt otomatik yapar da ben bilmeyenler için özellikle ayrıntılı gösteriyorum. Super Scroll'lara dedim ki toplasın, kasaya koysun, depola dedim. Depola. İşte efendime söyleyeyim bunları yaptı. Zaten işte ne diyeyim, örnek veriyorum Pandora.
Pandora'lara ne demişim? Topla demişim. Depola demişim. Eğer üzerinde varsa inventory'de depo, yani bu kırdırdığımız itemlerde Pandora çıktıysa bunu depoya koy. Berserker bunu depoya koy. Monster bunu depoya koy. Vigor sattır. Vigor'ları satsın diyorum. MP potionları ben MP potionu ne demişim? Hiçbir şey yapmıyor. Üzerine duruyor. Niye üzerine duruyor? Şey yapsın diye. Pardon, şurada. Üstteki. 430 ne yapmışım? Depola demişim. Bunları depoluyor. Bu int char olduğu için onun için depola demiştim. İsterseniz bunu sattırırsınız. Arkadaşlar mantığı anladınız. Yani burada lazım olanları Mujigi balon sattırıyorum. İşte Magistone'a study depoya koyduruyorum. Lucky depoya koyduruyorum. Balonları sattırıyorum. Evet. Olay bu. Bunları yaptıktan sonra şimdi size gösterdiğim botu çalıştıktan sonra işte balonları bastı. Bu HP'leri MP'leri bastı. Onu da yine koruma kısmında scroll'lar şuradaki bütün hepsini işaretledim. O yüzden bastı. Ondan sonra bastıklarını basıyor. Basmadıklarını ise gidip satıyor. Şimdi yine izleyelim. Botumuzu izleyelim. Botu başlat. Gitti. Kasaya koyacak, yani toplama filtresinden siz özelleştirebilirsiniz. Kasaya koyacaklarını kor. Satacaklarını satar. Neye koydu? Lucky'yi koydu. Study'yi kor. Görüyoruz. Berserk'i koydu. Bak bunları bastı ama dediğim gibi siz istediğinizi yapabilirsiniz. Balonları ne yapacak şimdi? Demirciye gidip balonları satacak. Şunları satacak. Aa, Lucky'yi koymamış. Normalde Lucky'yi de koyması lazım. Botu başlattık, şey yaptık, başlattık, şey yaptık. O yüzden normalde Lucky'yi de koyması lazım. Bunu da koyması lazım. Kor bunları. Bir daha daha başlattığımızda kor. Önemli değil. Bunu da satmamış. Normalde bunu da bankaya koyması lazım. Botu durdurup çalıştırdığımız için oldu. Işınlanıp geldiğinde o hata düzelir. Olay bu arkadaşlar. Umarım size faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bu tip sorunlar PHBot'la ilgili sıkıntılarınız olursa, sorunlarınız olursa yorum yazmayı unutmayın. Cevap verebildiğim kadar cevap veririm. Elimden geldiği kadar anlattım nasıl script çizeceğini, pardon, nasıl görev yapılacağını. Bunu bir sürü şey yapabiliriz tabi. Ayrıntılarını yapabiliriz. Daha iyisini yapan arkadaşlar da vardır. Onlara da bir şey demiyorum. Ben basitçe anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.